Üçüncü rica çerçevesinde e, manevi bakım e, konusunu ele alacak olursak, e, burada ön plana ilk kavramı e, yas psikolojisi diyebiliriz. Ölüm ve yas psikolojisi. Çünkü e, burada e, bireyin artık e, yaşlanmayı kabul ettiği, yaşlılığı artık e, inkar edemediği bir süreç e, artık e, kendini göstermekte. Çünkü bunu e, inkar etse de artık bedeni daha somut anlamda e, bir takım belirtiler bunu artık kişinin e, bütün varlığına e, kendisini ben buradayım, e, benden kaçamazsın e, şeklinde mesajlar iletiyor bütün bedeni, bütün varlığı. E, dolayısıyla artık bununla yüzleşme zamanının geldiğini kişi artık farkına vardığı ve e, farklı bir e, başa çıkma e, stili, mekanizması geliştirmesi gerektiğine dair düşüncelerin oluştuğu bir zaman dilimi. E, bunu nasıl anlıyoruz? E, üçüncü ricada e, en başta bir zaman gençlik gecesinin uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım vakit ifadesinden anlıyoruz. Aslında e, gençliğinden bu yana aslında olduğu, farkında olmanın yine kişinin e, bunu bir şekilde yadsıdığı, inkar ettiği, arka plana attığı ölüm gerçeğini artık e, ihtiyarlığın e, uyandırmasıyla fark ettiği bir zaman dilimi. Yani gençliği bir nevi uykuya benzetiyor. E, Hazreti Peygamber'in e, Aleyhisselatü Vesselam hadisine ithafen e, insanlar uykudadırlar, önce uyanırlar. Aynı şekilde ihtiyarlık da ölümü en çok, en belirgin şekilde hatırlatan bir e, yaşam dönemi olduğu için ihtiyarlık sabahı, yani ihtiyarlığı bir sabaha, bir uyanışa, bir gafletten uyanışa, bir farkındalık vakti olduğunu söylüyor. Aslında insanlar e, farkındadırlar bazı şeylerin. E, fakat e, bu farkındalığı yaşama e, seviyesi farklıdır. O yüzden e, yine başka bir yerde Risale-i Nur'da e, en hayırlı genç odur ki ihtiyar gibi ölümü düşünüp gençlik hevesatında esir olmayıp gaflette boğulmayandır şeklinde ifade eder. Yani siz bir farkına varmış gibi görünmekle gerçekten farkına varıp bunu içselleştirip eyleme geçirmek ikisi farklı şeyler. Dolayısıyla e, değişimde e, ve ahirete yönelik bir adım atmada e, değişim öncesi dönemin e, ve değişim döneminin e, en büyük e, temel kavramı farkındalıktır. Burada farkındalığa vurgu yapıyor. Yani bir şeyin farkına varmak, gerçek manada farkına varmak. Uykuda da böyle bazı şeylerin hayal meyal farkına varabiliriz ama gerçek farkındalık o sabah uyandığımızdadır, o dinç vakitimizdedir. Aslında ihtiyarlığın E, manevi boyutta e, insana çok ciddi manada bazı şeyleri farkına vardırdığını ve asıl dinçliğin, asıl e, maneviyatta olduğunu o sabah ifadesiyle vurgulamakta ve uyandım diyor. İhtiyarlıkta insan uyanıyor ifadesini kullanıyor. E, vücudum kabir tarafına bir inçten koşar gibi gidiyor. Yani gençlikte e, bir takım düşünceler, işte e, uzak hedefleri e, çok fazla düşünmemek, daha kısa vadeli e, yaşamak. Dolayısıyla bu ne yapıyor? Bizim yaşlandığımız düşüncesini bize çok fazla hissettirmiyor. Ama e, her tecrübesine baktığında e, ilk on seneki hayatımızı düşünelim. Zaman geçmez yani. Bir sene sonrası bize on yıl gibi gelir. Sonra on ile yirmi yaş aramızı düşünelim. De derken bu hız, e, zaman algısı gittikçe hızlanır, hızlanır. Yaşlılıkta artık tutamayız yani. Hani ivme vardır ya, bir e, bir noktadan e, bir taşı bırakırsınız yüksek bir noktadan veya bir yağmurdan veya su damlasını, hızlanır, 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 gittikçe hızlanır. Yani yaş algısı da öyle. E, yaşlanma ve e, ömrün geçme algısı da öyle. E, ruhumun hanesi olan cismimin de her gün bir taşı düşmekle yıpranıyor. E, burada aslında kişinin bedensel yaşayıştan artık ruhsal yaşayış e, boyutuna geçmesi ne e, vurgu yapıyor? Yani bu ihtiyarlık psikolojisine en iyi gelen, e, manevi bakımda en iyi gelen bir yaklaşım. Artık e, ruh, e, bedeni bırak, e, ruhun e, hayat derecesine gir. Başka bir yerdeki ifadesine e, istinaden söylüyorum. Kalp ve ruhun e, hayat derecesine gir. Bedenin hayatını artık bırak. Çünkü o seni bırakıyor. O seni e, acımasızca bırakmadan önce sen onu bırak. Artık bedeni bırak, ruhun ihtiyaçlarına, ruhun yaşayışına, kalbin yaşayışına odaklan şeklinde mesajları oku şeklinde ifade ediyor. En azından benim anladığım o. Ve bu dünya ile beni kuvvetli bağlayan ümitlerim, emellerim kopmaya başlıyor. Bizi bağlayan şeyler nedir? Güç, kontrol, e, işlevsellik gibi birçok e, bizi maddi anlamda dünyaya bağlayan her şey ne oluyor? Bunların hepsi bedene, e, somut anlamda bedensel yaşayışa bağlı olduğu için ve bedenin işlevselliği, enerjisi, hareketi, her şey kısıtlandığı için artık kişi ne oluyor? E, bir takım bağları ve ümitleri ve emelleri artık azalmaya, yavaşlamaya ve kopmaya başlıyor. Bu da çok önemli bir nokta ve bunu ön plana çıkarıyor. Kişi artık ona göre hayatına bir plan tayin ediyor. Ona göre uzak emellerini düşünüyor. Ona göre e, öncesinde hemen yarın yapabilirim şeklindeki bir takım ümitlerini, e, heyecanlarını artık ne yapıyor? Daha minimize ediyor. Dolayısıyla bu psikolojilerin, bu psikolojik e, arka planın vurgusunu yaptıktan sonra Ee, üç nokta aslında burada vurgu yapıyor. Birincisi, e, bu literatürde de böyle geçiyor. E, ayrılık ve yas psikolojisinde de, ölüm psikolojisinde de. Birincisi amaç. Hayatta bir amaç aramak. Sonra bu amaca ulaşmak için yollar aramak. Sonra bu yollardan gitmek için bir motivasyon aramak. Aslında e, bunları tam anlamıyla sağlayabilmek açısından e, manevi ihtiyaçlar, manevi bakım, manevi yaşayış, manevi perspektif çok önemli. Bu şekilde birey e, e, tek bir yaratan algısı ve o yaratanın öldükten sonra kendisini bu hayattan daha güzel bir yaşamla, hayatla müjdelediği ve kendisine bunu taahhüt ettiğini düşünen bir insan hayatına, e, yaşamına daha güzel anlamlar ve amaçlar e, tayin edebilir. Dolayısıyla bu amaca ulaşmak için de kendisine yollar arar. Bu yollar için de kendisine ciddi anlamda motivasyon bulmaya çalışır, ümit bulmaya çalışır. E, hayatın anlamı ve amacını e, ahirete iman düşüncesi karşılamakta. E, bu ahirete iman ama berzahta ve e, berzah sonrası, e, haşir sonrası hayatta bizi karşılayacak gerçek hayatın, İnnet dârel ahirete lehi hayavan ayetinde de belirtildiği gibi e, gerçek e, hayat ahiret hayatıdır. Yani öldükten sonraki hayattır. E, ayetinin de e, işaretiyle bu e, bu yaşayışa ulaşabilmek için hangi yollar var? Burada da ileride de belirtileceği gibi sünnet-i seniyeyi ön plana çıkarıyor. Sünnet-i seniye, sünnet nedir aslında? Yoldur. Aslında e, literatürde e, sıklıkla bahsedilen ve vurgulanan o yollar aslında sünnettir. Tam olarak sünnettir. Ve bu bize müthiş bir motivasyon sağlar. Sen e, orada e, seni bekleyen bir şefiin var. Ümmeti, ümmeti diye daha ilk sözleri ümmeti olan, seni seven ve daha ilk kelimeleri seni düşündüğünü ifade eden e, bir e, peygamberin aleyhissalatü vesselam var ve onun yolunda giden asfiya ve evliyalar var. Bu insan, e, e, bu insan yani yaşlanan insan bu düşüncelerle, bu yollarla o kişilere ulaşacağı düşüncesi insan müthiş bir motivasyon sağlar. Ben yalnız değilim. Yalnızlık duyguları beni kapsadı ama ben yalnız olmayacağım. Ee, tek başına olabilirim ama asla yalnız değilim. Allah benimle beraber. Ee, onun peygamberi benimle beraber, Evliyaullah benimle beraber düşüncesi kişiyi bütünlük duygusuna sokar. Yani kapsanma, korunma ve sığınma gibi en derin e, duygusal ve manevi ihtiyaçları bir an e, alanı, ona ulaşabileceği bir sünnet, e, sünnet seniye yolu ve e, orada kendisini karşılayacak bir takım müjdelerle de bir motivasyon kazanmış olur ve böylelikle e, yaşlılıkta e, artan manevi ihtiyaçlarını e, bu şekilde karşılamış olur. Aslında Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın insanda yaşlılıkla beraber beliren bir takım ihtiyaçların e, giderilmesinde manevi bir güç, bir teselli, e, bir e, bakım e, unsuru ve destek e, unsuru olduğunu söylemiştik Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a e, ve onun sünnetine bağlanmanın, onun yolundan gitmenin. E, şimdi şöyle, şimdi aslında e, yaşlılıkta insanda e, ayrılık ve yas psikolojisi daha hakim oluyor. Bu ayrılık ve yas psikolojisini daha çok böyle hep ölüm, e, bir yakını veya kendi varlığının kaybı gibi düşünmemek lazım. Yas aslında ya da ayrılık psikolojisi e, gençliğin de gitmesi, o da bir yastır aslında. Siz aslında bir şeyden ayrılıyorsunuz. Bir şey sizden gidiyor, bir şey sizden kopuyor. E, genç bir bedenin e, gitmesi, gençliğin gitmesi ve buna bağlı bir takım avantajların, bir takım imkanların sizden ayrılması da bir anlamda ayrılık ve yas psikolojisine giriyor ve bunlarla başa çıkabilmek için siz ikinci ricade de belirtildiği gibi daha böyle zayıf, aciz, güçsüz duruma düştüğünüzden dolayı bir şefkate muhtaç duyuyorsunuz, ihtiyaç hissediyorsunuz ve muhtaç oluyorsunuz ve bunu yüce bir yaratan algısıyla, ona bağlanma duygusuyla giderdiğimiz gibi ikinci boyutta da daha böyle kendinizden olan, size örneklik teşkil eden bir peygamberin, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsına, onun e, şefaatine ve onunla onun yolunda giden büyüklerin, esfiyanın, evliyanın e, yoluna gitmeyi ve onlarla buluşmayı düşünmek, bilmek ve buna inanmak ve buna ümit bağlamak aslında bu ayrılık ve yas psikolojisine ve sizin e, geride bıraktığınız dostlar, çevre, e, Bestami Hocam buna sıklıkla vurgu yaptı zaten sosyolojik boyutta. O bütün o e, size hayatınız boyunca birikim olarak getirdiğiniz ve sizi siz yapan, kimliğiniz yapan, kişiliğiniz yapan ve sizi sosyal kimlik anlamda bütünleyen bütün bu e, varoluş alanınızı siz ne yapıyorsunuz? Bırakıyorsunuz, ayrılıyorsunuz ve bir yas yaşıyorsunuz ve bütün bunları aslında e, Allah'ın Aleyhisselatü e, Celle Celaluhu e, şefkatiyle, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, şefaatiyle ve onun yolunda giden e, e, Ehlullah'ın e, sevgisiyle e, gideriyorsunuz. Bunu buna iman etmek, buna bu e, bu e, itikada yapışmak, sarılmak, bağlanmak ve bununla yaşamak ve bunun da gerekliliklerini yapmak, E, çünkü şöyle bir şey var e, yas psikolojisinde. Biraz daha seküler boyutta bakılıyor. Yani daha bu dünyada bununla baş etmek, yani daha ahiret, bunlar biraz teselli, biraz avunma gibi gelebiliyor e, daha böyle seküler bakanlar için. Onlar daha çok böyle bastırma ve maskeleme gibi iki mekanizmanın e, gün yüzüne çıktığından bahsediyorlar ve bunun da işte mesela hastanelerde ölüm kavramını asla kullanmamak. Bu nedir? Aslında bastırmaktır. E, diğer boyutta da e, yine e, ölümü hatırlatan, ölümü hatırlatan e, özür dilerim, şuraya not almıştım. Evet, kelimesinin mesela hastanelerde yas, e, yasaklanması aslında bir nevi nedir? E, bastırmaktır. Ya da diğer taraftan e, bireyin kendini ölümü hatırlatacak derecede dünya işlerine kaptırması ve onlarla meşgul olması da tarzında da mesela maskelemektir aslında. Bu iki şeyle insanın e, bu duyguyu, bu ihtiyacı, bu manevi ihtiyacı, e, bu manevi ihtiyacı maddi şeylerle e, gidermeye çalışması gibi bir e, e, durum ortaya çıkıyor. Bazen bu tavsiye ediliyor, bazen de e, tavsiye edilmese bile kişi bunu bu şekilde bir başa çıkma mekanizması kendine buluyor. Fakat bu maskeleme yerine dünya işleriyle meşgul olarak e, bu ihtiyacı, manevi ihtiyacı karşılamak yerine e, daha sünnete uygun, sünnet seniyeye yapışmak, onun gerekliliklerini yerine getirmek, e, farz namazları kılmak, e, sünnetin e, e, sünnetin e, bir e, Müslüman bireye sunduğu bir takım ritüelleri yerine getirmek aslında bu dünyevi işlere kendini kaptırarak bu manevi ihtiyaçları gidermeye çalışmaktan e, elli kat yüz kat daha insanın e, fıtratına uygun olduğu söylenebilir. Aynı şekilde e, yine e, Said Nursi Hazretleri burada mesela ey benim gibi e, ihtiyarlığını hisseden ihtiyar ve ihtiyareler ifadesiyle <clears throat> hem kendini açıyor hem empati yapıyor hem de bunu e, bastırmayın, maskelemeyin, yüzleşin diyor. Yani itiraf edin yaşlılığınızı. Ben yaşlıyım, e, sahip olduğum veya yüzleştiğim bu ölüm gerçekliğini e, erkekçesine ölümün yüzüne gül ifadesiyle böyle benimsenmesi gerektiğini söylüyor. Ve bunu da farkına var, bilincinde ol, e, sen yaşlısın, aynaya bak ve bununla da gurur duy. Sen artık e, birçok şeyin farkına varmış e, olgun bir insansın. E, sen önemlisin, değerlisin mesajını vererek yüzleşilmesi gerektiğini, tam tersi böyle bastırma ve maskelemeden ziyade yüzleşilmesi gerektiğini söylüyor. Gözümüzü kapamakla bizi burada durdurmazlar. Sevkiyat var. Bu bir gerçekliktir. Bundan e, kaçınılmaz. Dolayısıyla yüzleşerek, aynaya bakarak bir yüzleştirme tedavisi yapıyor kişiye. E, dolayısıyla e, Tabii diğer boyutta da peki ölümü kabullenip e, onunla yüzleşirsem başıma ne gelecek veya benim ne bekliyor? Hayatımın anlamı, amacına ve ümide yönelik benim hangi derin manevi ihtiyaçlarım karşılanacak sorusunun cevabı olarak da e, son cümlem e, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati, onunla beraber olanların e, muhabbeti, sohbeti senin geride bıraktığın bütün her şeyin e, cevabı ve her, her türlü ihtiyacının karşılığı olacaktır şeklinde bir yaklaşım sunuyor.